Bu ilköğretim, ortaöğretim.
Kütahya Okullardaki Fiziki Yapılaşmada Türkiye Ortalamasının Üzerinde. Vali Şerif Yılmaz, Kütahya'daki eğitim öğretimle ilgili fiziki yapının Türkiye ortalamasının üzerinde olduğunu kaydetti. İl Milli Eğitim Danışma Kurulu toplantısında konuşan Vali Yılmaz, Kütahya'daki hedeflerinin bazı okullardaki ikili eğitimi tamamen ortadan kaldırmak olduğunu dile getirdi. Vali Yılmaz, ben genel itibariyle ilimizde eğitim öğretimle ilgili fiziki yapının Türkiye ortalamasının üzerinde bir il olduğumuzu ifade etmek istiyorum. İlimiz altyapı olarak bunu sağlamış, bu zamana kadar yapılan uzun dönemli çalışmalar neticesinde bugün Türkiye ortalamasında derslik başına düşen öğrenci sayısı itibariyle de baktığınız zaman ortalamalarımız Türkiye ortalamalarının üzerinde bir rakam. Ama bazı yerlerde spesifik sıkıntılarımız bulunmakta. Bunların çözülmesiyle ilgili de yine hep beraber yapacağımız çalışmalarla bunları da aşacağımızı ümit ediyorum. Burada ilimiz dahilinde yakalamak istediğimiz tek hedef ikili eğitime son vermektir. Şu an itibariyle de ilimizde zorunlu eğitim biliyorsunuz tüm Türkiye'de olduğu gibi 4+4+4 olmak suretiyle 12 yıla çıktı. Bu 12 yıllık süre içerisinde ben eğitim öğretim görmek istiyorum diyerek buna kavuşamayan hiçbir Allah'ın kulu olmaz. Çünkü gerek pansiyonlarımızda gerek taşımalı eğitimlerimizde ki pansiyonlarımız hala çoğu boştur. Onu da burada bir daha ifade etmekte yarar var. Şu an itibariyle Kütahya'da ben okula gitmek istiyorum diyerek bundan dolayı okula gidemiyorum diye bir mazereti kabul etmemiz mümkün değil. Bunun diğer ekonomik boyutu olan yerler varsa bildiğiniz gibi bunlarla ilgili de destekler veriliyor. O nedenle bizlerin çocuklarımızdan ve ailelerimizden tek isteğimiz çocuklarımızı eğitim öğretim dönemi içerisinde ve eğitim öğretime başlama yaşında bulunan tüm çocuklarımızın okula devam etmeleridir. Okullarda eksiklikler olabilir ama yine de bunu burada ifade etmemiz lazım. Eğitim kadromuz itibariyle de Türkiye'de belli bir yere gelmiş bir iliz. Tüm arkadaşlarımızın yaptığı özveri çalışmalarla da belli sınavlarda açıklama yapılmıyor ama şu an itibariyle Türkiye'de dereceye ve belli bir mesafeye yükseldik. Çok şükür bu da öğretmenlerimizin, öğrencilerimizin ve velilerimizin müştereken yapmış olduğu çalışmalar neticesinde bu seviyelere geldik diye konuştu.